Herkese merhabalar, Yeşimden Lezzetler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kış hazırlıklarında sürekli yaptığım harika bir sos tarifim olacak. Dilerseniz sabah kahvaltılarında kızarmış ekmeğinizin üzerine sürüp ya da hazırlamış olduğunuz tostlarınızın ya da sandviçlerinizin arasına koyup tüketebileceğiniz çok lezzetli, aynı zamanda da çok pratik bir sos tarifi oluyor. Sözü çok uzatmadan hemen tarifimin detaylarına geçiyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim.
Biberlerimin sap kısımlarını koparıp iri olacak şekilde doğrayacağım. Ortasındaki çekirdeklerini de alıyorum. Sizlerin de bu güzel sosu mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Bir kere denediğinizde bence vazgeçemeyeceksiniz. Şöyle gelişi güzel doğruyorum.
Bu sos tarifimde tüm malzemeler robottan geçirileceği için küçük küçük doğramaya gerek yok. Gelişigüzel boyutlarda doğramanız yeterli.
Biberlerimi doğradım. Şimdi sıra geldi domateslerimi doğramaya.
Öncesinde güzelce yıkayıp kabukları soymuş olduğum yaklaşık bir kilo kadar domatesi yine iri olacak şekilde dilimlere ayırıyorum ve sonrasında robottan geçireceğim. Bu arada tarifimde kullanmış olduğum tüm malzemelerin detaylı bilgisini her zaman olduğu gibi videomun açıklama kısmında bulabilirsiniz.
Biberlerimin de sap kısımlarını alıp şöyle parçalıyorum. Çekirdeklerini çıkarmıyorum. Çok rahatsızlık vermiyor çünkü sos içerisinde. Sadece sap kısımlarını alıp böyle doğruyorum.
Sonrasında yine robottan çekeceğiz yeşil biberlerimizi de. Bir tek maydanozlarımızı robottan geçirmiyoruz. Çünkü robottan geçirdiğimizde böyle sulanıyor ve hoş olmayan bir kıvam elde ediyor. Maydanozlarımızı elimizde doğruyoruz. Kahvaltılık sos tarifim için bir baş kadar sarımsağı güzelce soydum. Sonrasında iri olacak şekilde yine dilimliyorum. Sarımsakları domatesin içerisine atıp çekeceğim. Bu sayede daha güzel parçalanmış oluyor. İlk olarak doğramış olduğumuz domatesleri rondomuzun içerisine atıyoruz.
Domatesleri robotun içerisine yerleştirdim. Şimdi sarımsakları da üzerine atıyorum. Dediğim gibi yaklaşık bir baş kadar sarımsak kullandım. Şimdi kapağı kapatıyorum.
Domateslerin içerisine atmış olduğumuz sarımsaklar daha güzel bir şekilde çekilmiş oluyor. Mutlaka sizin de bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum.
Robottan çekmiş olduğum domatesleri sosu kaynatacağım tenceremin içerisine döküyorum.
Şimdi sıra geldi biberlere. Kırmızı biberleri de yine robot içerisine alıyorum.
Robot içerisindeki biberleri güzelce çektirdiğimiz zaman kabukları sizi rahatsız etmeyecektir. Ama bu aşama önemli. Güzelce robot içerisinde çekilmesine özen gösterelim. Kırmızı kapya biberlerimizi de püre haline gelinceye kadar robotta güzelce çektiriyoruz ve sosu kaynatacağımız tenceremizin üzerine bunları da ilave ediyoruz. Sonrasında güzelce karıştırarak tenceremizi ocak üzerine alacağız. Bu sosumuzda önce kapya biber ve domatesleri kaynatıyoruz. Sonrasında yeşil biberleri ilave edeceğiz.
Şimdi doğramış olduğum biberleri de robottan geçiriyorum.
Yeşil biberlerimizi sosumuzun içerisine hemen ilave etmiyoruz. Ocağa aldığımız domates ve kapya biber karışımı bir yarım saat kadar kaynadıktan sonra yeşil biberleri ilave edeceğiz.
Biberleri daha sonra ilave edeceğim için sosun içerisine kenara bir tabağın içerisine alıyorum. Sosumu ocağın üzerine aldım ve altını açıyorum. Bu şekilde kaynamaya bırakıyorum.
Evet, domates sosumuz kaynamaya başladı. Kaynarken de üzerinde böyle köpükler meydana geldi. Bir tahta kaşık yardımıyla bu köpükleri de üzerinden mutlaka alalım. Evet, domates sosum yaklaşık yarım saat kadar ocakta kaynadı. Şimdi robottan geçirmiş olduğum sivri biberlerimi de üzerine alıyorum ve bir tahta kaşık yardımıyla güzelce bir karıştırıyorum ve kaynatmaya devam ediyorum. Evet, kahvaltılık sosum güzelce kaynadı ve suyunu çekti. İstediğim kıvama ulaştı. Şimdi içerisine bir çay bardağı kadar üzüm sirkesi ekliyorum. Bir çay bardağı da sıvı yağ ilave ediyorum. Sirkeyi ve yağı ilave ettikten sonra güzelce bir karıştırıyorum ve ardından bir tatlı kaşığı şeker ve bir yemek kaşığı da kaya tuzunu ekleyip karıştırmaya devam ediyorum. Bu şekilde yaklaşık on beş dakika kadar kaynadıktan sonra sosumuzun içerisine benim çok yakıştırdığım çörek otunu ilave ediyorum. Bu sosun içerisine mutlaka çörek otunu ilave etmenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel bir lezzet veriyor.
Çörek otunu da ekledikten sonra yine güzelce karıştırıyorum ve küçük küçük doğramış olduğum maydanozlarımı ekliyorum. Maydanozlarla birlikte de sosumu beş dakika kadar kaynattıktan sonra kahvaltılık sosum artık hazır. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz eğer beğeni yapmayı ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Evet, sıra geldi hazır olan sosumuzu kavanozlamaya. Ben küçük sos kavanozları kullandım. Güzelce yıkayıp kaynattım. Kapakları da yine aynı şekilde güzelce kaynattıktan sonra kuruttum. Eğer evinizde sosu dökmek için bir aparat yoksa bir pet şişenin üstten ve alttan keserek benim gibi bu şekilde kullanabilirsiniz. Gerçekten çok pratik oluyor böyle. Kepçeyle içine koyduğunuzda kavanozun her kenarlarından herhangi bir dökülme işlemi olmuyor bu sayede. Bu pratik bilgiyi de sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi ocağımın altı kısık, sosum hala böyle ağırdan kaynamaya devam ediyor. Ee, kavanozların içerisine sıcak sosumu döktüm. Kenarlarını yine ben peçeteyle ne olur ne olmaz bir siliyorum ve güzelce sıkıştırarak kapağını ters çeviriyorum. Tüm sosum bitene kadar kavanozlama işlemine devam ediyorum. Bir kere denediğinizde asla vazgeçemeyeceğiniz çok lezzetli bir kahvaltılık sos tarifini sizlerle paylaşmak istedim. Umarım tarifim hoşunuza gitmiştir. Tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Tarifim hakkındaki düşüncelerinizi, varsa sorularınızı da yorumlar kısmına bekliyorum. Vermiş olduğum ölçülerle toplamda üç küçük kavanoz sosum çıktı. Bir örtüye sarılı halde bir gün bekletiyorum. Tarifimi ilk kez deneyecekler için hiçbir detayı atlamadan tüm ayrıntılarıyla tarifimi sizlere aktarmak istedim. Umarım tarifim hoşunuza gitmiştir. Yeni bir tarifte yeniden sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.